Sizce kim kasılacak burada diyeceğim de serverdekiler benden önce kasılmış. Steal Brainrot ama 2 player Steal Brainrot hali. Kimler kasıldı burada yorumlara yazsın bakalım.
While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre, bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta 2 Player Steal Brainrot oyununu oynayacağız. Oyun 6. ayın 22'si 2025'te çıkmış. Bu arada Amir'in dediği gibi abone olun ha. <laughs> Neyse. Ve dediği gibi like de atın ha. Neyse devam edelim. Sizce kim kasılacak burada diyeceğim de serverdekiler benden önce kasılmış. Steal Brainrot ama 2 Player Steal Brainrot hali. Kimler kasıldı burada yorumlara yazsın bakalım. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Shop yeri bu şekilde. Gene Game Pass var yeterince. İndeks yeri bu şekilde. None, Metal, Gold alanları var. İndeks bu şekilde. Index Reverse var gördüğünüz gibi. Bir iki tane pet bulursanız buradan para çarpanı alıyorsunuz. Rabbit yeri bu şekilde. Free Brainrot yani Free Reward. Eğer oyuna like atarsanız ve oyunun grubuna girerseniz gördüğünüz gibi bu OP Brainrot'u alıyorsunuz. Ama ben şu an yapamam. Neyse bakalım. Bunu kimler yaptı yorumlara yazsın bakalım. Server lag 0x. Kimse de server lag GP'si yokmuş. Buraya tıklayınca açılıyordu normalde de şimdi açılmıyor. Neyse devam edelim. Skip on Monetize 19 Robux'muş. Gördüğünüz gibi amirle basamız yan yana. Bunu yapmak için biraz uğraştık. Bir de amirde bağlantı sorunları oluştu. Ondan dolayı geç başladık videoya birazcık. Neyse. Gördüğünüz gibi Epic geçiyor. Mateto 15K'ya alınıyormuş. Saniyede 100 veriyormuş. Neyse devam edelim. Ortadan böyle petler geçiyor. Gördüğünüz gibi metal özellikle rare ta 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 savur 4K'ya alınıyor. Saniyede 39 veriyormuş. Neyse devam edelim. Epic falan filan geliyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde.
Burada Tool Shop var. Gördüğünüz gibi birinci eşya için 500 para istiyor benden ama bende 150 para var. Gördüğünüz gibi oyunda 4 tane rabbit varmış en fazla. Burada da GPS'ler var 2 tane. Gördüğünüz gibi petler bu alandan çıkıyorlar. Bir O çiziyorlar, sonra diğer tarafa geçiyorlar, gidiyorlar yani. Aha, gördüğünüz gibi Osto Jojo Sini Brainrot God saniyede 1.4K veriyor. 350K'ya alınıyormuş. Oğlum vurmasanız da lan, zaten alamıyorum. Niye vuruyorsunuz? Bak ya, hala vuruyorlar ya, değişik çocuklar. Tamam gidiyorum oğlum, sakin. Aha, gördüğünüz gibi Preko Camaelo Mythic saniyede 500 veriyor. 100K'ya alınıyormuş. Alo, az önce tamam dedim, gidiyorum. Alın siz de mutlu olun. Gördüğünüz gibi sıralama tabloları var burada. Exit Index ve Most Cities. Gördüğünüz gibi burada neyin ne zaman geleceği yazıyor. Legendary, Mythic, Brainrot God. Robux Shop var burada ama bu aynısı lan. Sol taraftaki Gui'nin shop'uyla burası aynı. Neyse devam edelim. Evolve Tung Tung Sahur 200 yüzde Better Than Your Best Brainrot 399 Robux'muş. 5000 adetten 2681 adet kalmış. Kimlerde var bu, yorumlara yazsın bakalım. Neyse devam edelim. Burada da Most Money tablosu var gördüğünüz gibi. Ben de ilk başta bunu al diyor. Nubini Pizzanini. Ama burada adı farklı, Nubini Burgerini. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Amir böyle şeyler toplamış. Böyle parasını alabiliyorum ondan. <laughs> Neyse. Şuradan da kasayı kitleme yerimiz var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada upgrade yeri var. Floor 1, Tier 1 çarpı 1'den Tier 2 çarpı 1.1 oluyor. Başlangıç sayısı 2.5K'ymış. Neyse devam edelim. Gördüğün gibi 10 tane standımız var. Herkes kendi upgrade yerini yapıyor. Amir de bu taraftan kendisini yapacak zaten. Neyse bakalım devam edelim. Birinci Rabbit için Lirli Larilla Tung Tung Sahur istiyor. Ve 1 milyon para istiyor. Hemen yapıp geleyim. Bambini Grossini. Legendary 35K'ya alınıyor. Saniyede 200 veriyor. Neyse devam edelim. Gördüğün gibi bu peti alacağım şimdi. Bakalım alınabiliyor. Aa, basa kilitliyken peti alamazsın diyorlar. Olaya bak. Basenin açılmasını bekleyeceğim. Alabilirsem 10 numara olacak. Hadi. Ama çocuk orada bekliyor ki alamayız.
Şunu alsam hemen. Lan kalksana karakter. Oo. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bu arada secret spamlandı. Ona bakmayacağım. Az sonra bakarım. Gördüğünüz gibi bu Kefo ile kral arkadaş bir türlü baselerini yan yana getiremiyorlardı. Dedim gel basesine buraya tıkla öyle geçersin dedim onun basesine. Sonra bana teşekkür ettiler. Neyse böyle söyleyeyim dedim. Rica ederim. Devam edelim. Gingo Balo Gingo Bali. Secret 750K'ya alınıyor. Saniyede 3.5K veriyor. Ah bunu alabilseydim var ya. Gördüğünüz gibi petin tipi bu şekilde. Allah'ım yarabbim şirinliğine. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi burası kırmızı yanıyor. İlk yerimizi tamamladık. Collect dedim ve para çarpanım arttı. Bir tane daha collect dedim. Para çarpanım arttı. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi şimdi upgrade yapacağım. Birden 2'ye yükselttim gördüğünüz gibi. Neyse devam edelim. 2 dakika sonra hepsi hazır olacak. Gördüğünüz gibi böyle bir animasyon eklemişler. Sanki yapıyorlarmış gibi tamir. Böyle çekişlemek işte vuruyorlar. Neyse bakalım devam edelim. Gördüğünüz gibi Elefantino Prego Ripero Uncommon 1.25K'ya alınıyor. Saniyede 12 veriyor. Gördüğünüz gibi hemen arkasından Burbaloni Lulli Lolli Epic 10K'ya alınıyor. Saniyede 75 veriyor. Neyse devam edelim. Bu arada gördüğünüz gibi Amir'in yerinden parayı aldığım gibi o da gelip benim petlerimden alabilir. Neyse devam edelim. Derken gördüğünüz gibi Amir de benim petlerimden alıyor parayı. Bak sen. Tabi ben onunkini alırsam o da benimkini alır otomatik. Ben birbirimize vurabiliyor muyuz ki? Merak ettim. Gel lan bakayım buraya. Aa, takım arkadaşımıza vuramıyoruz. Oo iyi. Güzel özellik. Aferin bak. Oha oğlum, oyunun en ama en iyi peti geçiyor. Brock Gilatto Limit Unni. Secret 750 milyon alınıyormuş. Saniyede 70K veriyor. Oha be. Neyse devam edelim. Gördüğün gibi Amir Bananita Dolbahinita Legendary 25K alınıyor. Saniyede 150 veriyor. Böyle bir Legendary yakalamış. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Udin Din Din Dun Legendary 30K alınıyor. Saniyede 175 veriyor. Amir'de de var bir tane Legendary. Bende de var bir tane Legendary. Ama benimki 12'den iyi. Neyse. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi ilk mate'imiz olacak Greco Camallo. Al bakalım Amir. Oğlum nereye gidiyorsun? Alsana lan. Eyvah basesi doluymuş sanırım. Koş koş baseden bir şey sat gel hemen. Yetişebilecek mi ki lan? Belki yetişirsin be Amir. Zorla bakayım bir. Aha gitti be Amir. Yapacak bir şey yok. Derken bir tane çocuk aldı son anda. Koş Amir koş, ben onu oyalıyorum. Onu sopayla böyle sınırsız vuramıyoruz ki. Çünkü altta bir tane süre var gördüğünüz gibi. Gerçi alsa da bir şey fark etmez. Çünkü elemanların milyon parası var. Bizim binlik paramız var. Bizim basaya yakınken alsaydı alırdık.
Ama alamadık. Dediğim gibi basesi doluymuş. Ondan dolayı gitti. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Gördüğünüz gibi basemdeki petler bu şekilde bulduklarım. Amir'in buldukları ise bu şekilde. Siz videoyu durdurup bakarsınız neyin ne olduğuna falan filan. Neyse bakalım. Şuradan indeks ödüllerimi alayım ilk başta. Evet aldım. Neyse devam edelim. Şimdi Rebirth atalım bakalım. Birinci Rebirth atıyorum. İkinci Rebirth için Bobrito Bandito ve Burbaloni Luli Loli istiyor. Ve 5 milyon para istiyor. Oha oğlum, bunu yapamayız be. Gördüğünüz gibi Rebirth attığım için petlerim gitti. Zaten mantıken gitmesi lazımdı. Aynı şekilde Amir 2 de gitti gördüğünüz gibi. Bu arada size taktik vereyim. Arkadaşınız Rebirth atmasın. Onun parasıyla kasılın. Sonra o da Rebirth atsın. Bu sayede hızlı kasılırsınız. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Stila Brainrot'ta olmayan pet var burada. Racco Oni Watermeloni Epic 20K'ya alınıyor. Saniyede 200 veriyor. Neyse devam edelim. Orca Leritos Mythic 75K'ya alınıyor. Saniyede 640 veriyor. Neyse devam edelim. Orangutini Ananas Ini Legendary 50K'ya alınıyor. Saniyede 480 veriyor. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi basaya bir tane çocuk girdi. Pet mi çalmaya çalışıyor lan yoksa bizden? Bak sen oradan oraya gidiyor. Alamazsın ki. Alamazsın ki. Huhu. Ağzına bir tane vuralım şöyle. <laughs> Neyse. Neyse ya, bu burada böyle takılsın. Neyse devam edelim. Şimdi sen onu gerçekten çaldığına inandın mı lan? Gel bakayım buraya gel. Gördüğün gibi bir tane vurdum, uçtu gitti. Yürü git lan. Git. Size de böyle tuk tuk sahur sopasıyla vurmamı istemiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Gördüğün gibi bu pok çocuğu patron buradayla takılan bir çocuktu bu. Yani tanıdık bu. Neyse devam edelim. Gördüğün gibi şimdi upgrade yapacağım. Şimdiki fiyat 50k. Ulan 2.5K'dan 50K'ya çıktı. Oha be. Neyse. Neyse devam edelim. 2'den 3'e yükselttim gördüğünüz gibi. Neyse devam edelim. Oğlum Ponka diğerleri nerede diye sordum. Çocuk cevap vermedi lan. Acaba görmedi mi, ne yaptı bilemiyorum. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi 457K param var. Bunu peti almakla uğraşmayacağım. Upgrade yapacağım. Çünkü serverdeki elemanların milyon parası var. Dediğim gibi benimki binlik para hemen biter. Boşu boşuna gitmesin. Ondan dolayı upgrade yapacağım. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi indekste gene şeyleri tamamlamışım. Petleri, bunları da alalım. Tamam, bunu da aldım. Neyse devam edelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.